Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan o kadar keyif alıyorum ki, o kadar güzel yorumlar atıyorsunuz ki her birinize ayrıca sonsuz teşekkürler. Bugün sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarımın Ekim ayı burç yorumu yapacağım. Suya ve kalbime, duru görü hissiyatıma yansıyanları olumlu, olumsuz sizlere aktaracağım. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuz. Kişiye özel bakımlarım oluyor ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Oğlak Burcu arkadaşlarım, lütfen kendi hikayenize ve kulağınıza hoş gelen kısımları baz alın. Size uymayan, negatif olan tüm olumsuz enerjileri evrene gönderin. Sizlere çok teşekkür ediyorum ve benimle beraber tüm enerjinizi lütfen suya verin. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, İki durum arasında kalmışsın. İki durum arasında kalmışsın ve şu an enerjin çok sıkışmış. Zihnin bir konuyla ilgili sürekli aktif ve bir karar vermek istiyorsun ama bir de karar almak istiyorsun. Kendi zihnine o kadar çok yüklenmişsin ki şu an için melankolik bir ruh hali içerisindesin. Sürekli acabaların var, sürekli böyle düşünüyorsun, böyle bir çıkmazda gibi hissediyorsun kendini. Ama lütfen kendine çok fazla yüklenme. Bu sorun, bu konu neyse bununla ilgili bir çözüm gelecek hanenin içerisine. Ve iki ayrı bir yolun çıkıyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. İki ayrı yolun var. Biri yakın ama diğeri uzun bir yol ve buraya üç kişi gideceksiniz. Evet, üç kişi gideceksiniz ama üçüncü kişi belki sonradan da dahil olabilir. Bu yol sana çok iyi gelecek sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, duygusal bir konuda bir travma, ciddi bir travma içerisindesin, ciddi bir kalp kırıklığı yaşıyorsun. Sanki enerjini o kadar yoğun hissediyorum ki şu an için tıkanmışsın. O kadar düşünüyorsun ki, o kadar bunalmış, o kadar sıkılmışsın ki yüreğindeki bu sıkıntıya bir çözüm gelmesini ve bir aydınlanmayı, bir ferahlama istiyorsun. Bu konu duygusal olarak belki hanenle ilgili bir tartışma mı yaşadın? Ciddi bir şekilde kalbin kırılmış. Duygusal olarak kırılmış olarak hissediyorum ama lütfen konuyu kendine uyan kısmıyla al. Ama bir aydınlık, bir ferah istiyorsun.
Bir nefes almam gerekiyor, bir rahat bırakın diye bir tartışma olmuş. Böyle yoğun hissediyorum. Bu bir anne gibi bir tartışma yaşanmış aranızda. Ama bu tartışma tatlıya bağlanacak. Gerçekten sen e, sinir olarak, ruh olarak, zihin olarak yıpranmışsın. Ama bu hanenin içerisindeki tartışma feraha ve tatlılığa bağlanacak sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Acaba kendinle ilgili bir şey mi istedin de onaylamadılar? Ya da bir konuyla ilgili e, tam karar verecektin de bunu mu onaylamadılar? Biri bir despot, böyle yuvarlak yüzlü, hafif kirli sakalı da var ama bu kişi de çok sert bakmış ama bu kişi mevzunun biraz dışında kalmış. Ama bu anne kız tartışması ya da anne oğul tartışması da olabilir. Ama bununla ilgili rahat bir nefes alacaksın. Aranızdaki sıkıntı bir tatlılığa bağlanacak bu hane içerisindeki. Adında Y ve Ü, bir de F var ama Z de var ama bu soy isminde de olabilir sevgili arkadaşım. Bu tartışma neyse, istediğin neyse bununla ilgili rahat bir nefes alacaksın ve bir yol yapacaksın. Yolun da var. Bu yolla ilgili de bir tartışma olabilir. Evet. Bazı laflar, sözler var. Hanenin içerisi laflarla, sözlerle kaynıyor. Böyle bir esmer ama çok koyu bir esmer değil. Bir bayanın enerjisi bu H harfinde, Ş harfinde, bir de C harfinde bir bayan. Yani böyle sürekli bir sinsilik, böyle bir sürekli biraz da kapalı, böyle uzun yüzlü bir kişi. Uzun suratlı ama çok uzun değil. Çenesi de uzun, sivri gibi gözüküyor. Bu kişi bir hilekar, bir fesat, bir haset ki yani kendisi hayatında her şey sıkıntılı diye, sizin hayatınızda bazı şeyler güzel mi diye bir hasetlik, bir fesatlığı olmuş. Böyle bir laflar, böyle bir sözler, böyle bir iğneleyici konuşmalar ve siz bunu hissedebiliyorsunuz. Bu kişiye karşı da tahammülünüz kalmamış. Bu kişiyle ilgili bir tartışmanız olabilir sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Yani böyle sürekli bir konuşma, böyle bir iğneleyici lafları var. Negatif enerjiden başka tabii ki size bir şey veremiyor. Hemen dağıtalım ben çünkü tüm negatif enerjileri suya topluyorum. Suyun enerjisi çok yüksektir. Ama bir sana haksızlık yapacak ya da yapmış ciddi bir şekilde artık senin haksızlığa karşı tahammülün kalmamış. Sen çok iyi niyetlisin. Çok temiz bir kalbin var. Bazı kişilerin hissel olarak farkına varabiliyorsun. Bundan zarar gelecek, bundan şu olacak diye. Ama ne olduysa bu kişiyi fark edememişsin. Bu kişi e, sana ciddi bir haksızlık yapmış. Ciddi bir konuda senin kalbini kırmış. Yani negatif bir insan. Affetmeyeceksin. Sen artık affetmeyeceksin. Sana yanlış yapanları, kalbini kıranı, artık onlara karşı bir dik duracaksın. Kartlarını açık oynamayı öğrenmişsin sen sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Artık daha açık oynuyorsun bu kartları.
Ki kazanan da sen olacaksın zaten. Çünkü bu iki kişi gözüküyor. Sana haksızlık yapan, hakkınla ilgili elinden alan iki kişi gözüküyor. Biri yumuşak G, T, M harfi de var ama diğerinde B harfi var. E harfi de var ama H harfi de var bu kişi. Ama bu kişiyi affetmeyi düşünmüyorsun çünkü kumral bir kişi bu. Kumral, açık kumral. Diğeri de hafif esmerimsi gibi bir kişi. Sen e, kesinlikle affetmiyorsun çünkü artık kartlarını açık oynamayı öğrenmişsin. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, para bekleniyor hanenin içerisinde. Bir para gelsin, yapılacaklar var, alınacaklar var, ödemeler var. Bununla ilgili bir para bekliyorsun. Bu paranın gelmesi lazım ki bazı girişimlerin başarılı olsun. Bu toplu para için biri sana yardımcı olacak. Biri sana yardımcı olacak. Sen çok tutkulu ve hırslısın bu parayla ilgili. Çok hırs yapmışsın ve eline bu para geçer geçmez bir alım var. Ve bu alımdan sonra bir şey değiştireceksin hanende. Bu değişimi de yapacaksın ama bir de taşınmayı mı düşünüyorsun sevgili Oğlak Burcu arkadaşım? Bu paraya bağlı. Bu parayı alıyorsun ama hırslısın. Bu paraya geldikten sonra böyle planlar yapmışsın. Bu para gelince şunu buraya vereceğim, bunu şuraya vereceğim, bunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diye. Kimle enerjim tutuyorsa yazarsa çok sevinirim ama bu para bereketiyle, kısmetiyle gelecek. Çünkü bu para sizin hakkınız. Bu kişinin desteğiyle olacak inşallah. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, hedefin var ve bu hedefinle ilgili sonuna kadar gidiyorsun. Hedef koymuşsun. İş, kariyer, eğitim. Yani hedefinde ilk önce kariyer. İlk önce kariyer, iş, evliliği ikinci plana bırakmışsın. Ama bu karar ne ise böyle oturmuşsunuz. iki üç kişi bu hane içerisinde eğitiminle ya da iş konusuyla ilgili mi, evlilikle ilgili mi bir şey konuşulacak. beş rakamı çıkmış. Ekim beş olabilir, on beş olabilir, on beş olabilir, yirmi beş olabilir ama saat beş olabilir ama bu beş rakamı senin şansın olsun. Ne ise istediğin ve bu konuyla konuşulduğu zaman bir aydınlık yaşayacaksın. Çünkü ailen sana çok güzel destek verecek. Biraz şaşıracaksın. Yani beklemediğin bir destek olacak. Yüzünü güldürecek aslında senin bu destek. Ve bununla ilgili bir kişi var ama bu sana engel olmak isteyen, e, hanenin içinde ama uzak akraba mı, kardeş mi biri var ama senin bu isteğine engel olmaya çalışıyor. İzin vermeyeceksin ama. Bu kişiye izin vermeyeceksin. Bu kişi böyle e, yüzleri, yüz hatları çok belli. Böyle elmacık kemikleri dolgun gibi, hafif burnu kısa gibi, alnı dar bir kişi. Alnı dar bir kişi ama isim ve e, isim verebilirim ya da adının içinde de olabilir. Çünkü Ee, Ü harfi var, S harfi var bu kişide. Bir de Y harfi var ama. Bunun soy isminde de olabilir. Bu kişi sana engel olacak. İstediğin, hani aileni ikna ettiğin bir konuda bir engel olacak. Ama sen buna izin vermeyeceksin. Sen izin vermeyeceksin sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Ve bir zirve var. Böyle bir görüşme yapılmış, böyle bir anlaşma, bir sözleşme yapılmış. Kendi işiyle meşgul olan arkadaşım, bir görüşme, bir anlaşma, yeni bir ortaklık mı? İşin büyüyor, işin. Bir zirveye çıkışım var ama biraz da kaygın var, biraz da endişen var. Sen zirveye çıktıkça düşmanların artacak. Böyle bir kaygı yaşıyorsun ama çok nazarın var. Bak gerçekten çok nazarın var. Bir aksilik yaşamışsın, bir hukuksal mevzuda sıkıntı yaşamışsın. Yani diyorsun ki ben bu kadar dikkatliyim, bu kadar hassasım, bu sıkıntıları nasıl geçtiğimiz dönem yaşadım? Yani ben bunları nasıl hayatıma alabildim, nasıl yapabildim? Böyle bir sıkıntılardan geçmiş olduğunu yoğun hissediyorum. Ama düşmanların sen her zaman bil ki etrafında olacak. Çünkü gerçekten kaçak dövüşüyorlar. Sen zirveye çıktıkça hasetliklerinden, fesatlıklarından çatlayacak. Çünkü bir sözleşme dedim ya, hani bir ortaklık, bir işin büyüyor senin. Büyüteceksin, bağlantıların var. Sürekli iletişimlerle konuşuyorsun. İletişimlerdesin. Böyle e, <clears throat> hep takım elbiseli birileriyle konuşuyorsun. Ve bu takım elbiseli konuştuğun kişiler sana güzel haberler, güzel şeyler söylüyor ve sen bu işinle ilgili bir büyüme yaşayacaksın. Ve bunun ilk başlangıcı Ekim ayı olabilir bir imzayla sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Suyun enerjisi çok hareketli. İnşallah hakkında her şeyin hayırlısı olur. Ama bu düşmanlarına karşı dikkat et lütfen. Çünkü biri e, böyle koyu bir esmer, uzun boylu zayıf bir kişi ama çok da zayıf değil. Omuz kısımları geniş bu kişinin. Diğerleri zaten böyle yanındayım arkadaşım, ay çok destekliyorum arkadaşım, çok iyi olacaksın arkadaşım. Arkandan da e, atıp tutuyorlar böyle. Bunlar da sadece negatif düşman ama diğeri kaçak göçek dövüşüyor. Buna bir dikkat et lütfen. Evet, ilişkiyle ilgili bir de işiyle ilgili sıkıntısı olan. Bununla ilgili bir yolculuk var ama bu üçlü bir ilişki olduğunu hissediyorum sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Üçlü bir ilişki var. Hem işinle alakalı hem de bu ilişkinle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsun. Kendini çekmişsin karşı taraftan. Bir şeyini görmüşsün bu üçlü ilişki ama arada e, ciddi bir engel, bir ciddi bir sıkıntı var. Orada da onun bulunduğu yerde mi bir işin de var ama belki de sen uzun yol şoförü de olabilirsin ya da uzun yola gidip geliyor da olabilirsin. <clears throat> Ama onunla ilgili bir konuda Kendini geri çekmişsin. Seninle konuşmak, seninle görüşmek istiyor. Sen de istiyorsun ama şu an elinin kolunun bağlı olduğunu hissedebiliyorum. Bu kişiden ne kadar uzak durmaya çalışsan da bu kişi senin etrafında olacak sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Bu ikili üçlü ilişkileri hissettim ki çok da fazla hissetmem. Hissettiğimde de söylerim ben. Bir konuşma geçecek aranızda. Bir gözyaşı akıtıyor karşı taraf. Karşı tarafın bir sıkıntısı var. Belki o da bir evli, yani onun da eli kolu çok bağlı. Böyle bir e, ciddi bir döngünün içerisinde. Belki de karar verdi, kararın arkasında mı duramadı? Sana söz verdi, sözünün arkasında mı duramadı? Şu an boğuluyor, yerinde duramıyor. Böyle içi içine sığmıyor bu. Dedim ya ikili üçlü ilişkiler diye. İçi içine sığmıyor. Bununla bir konuşacaksınız. Ama bu dönem biraz da sen sağlığına dikkat et sevgili arkadaşım. Biraz sağlıksal ilgili e, kalp, damar yollarıyla bir de tansiyonla ilgili bir sıkıntın olabilir. Uzun yol yaptığını hissettiğim için dedim. Bir kalple ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin. Belki de bu duruma çok canın sıkılıyor. Çünkü bir hayal, bir gelecekle ilgili bir şeyler mi yapmak istediniz? Bir şeyler duyuldu da e, şu an aranıza mesafe mi koymak zorunda kaldınız? Bir karma bir enerji yaşanıyor burada ama ben bu karma enerjiyi çözemedim. Ama bu enerjiyi yaşayan arkadaşım yazarsa ben de bilmek isterim. Çünkü bu konu beni bir tıkadı burada. Evet. İki çocuk ve iki ayrı ev çıkmış. Ayrı olan çiftler olabilir ya da evlerinizi mi ayırdınız? Hayatınızda iyi gitmeyen şeyler var. Yani bu çocuklar ortada kalmış ama e, genç tam ortada kalmışlar. Hayatla ilgili bir düzensizlik, tartışma, sıkıntı, bir para kaybı, böyle bir karma enerji yaşanmış. Bu evlerin çatıları ayrılmış. İyi gitmemiş, aranızda her şey eksilmeye başlamış. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, çok sabretmişsin, aşırı sabretmişsin ve artık patlamaya hazır bir bomba gibisin. Ama bu evin dışında bir yılan var, bak bir yılan var. Şu an size bakarken başım ağrıdı. Bu kişi gerçekten bir sihir, bir büyü gibi bir şeyle mi uğraşıyor? Bu evin dağılması için, helak olmanız için uğraşan bir enerji var ki siz zaten e, severek evlenmişsiniz aslında. İki tane de çocuk olduğunu hissediyorum ama bu kişi yılanlığını yapmış. Siz şu an ayrı çatılardasınız ama bu kişiye fırsat vermeyeceksiniz. Ağzı açık bu yılanın artık. Bu yılanın ağzı açık kalmış. Soktu sokacak ama zaten yapmış. Burada yani yapacağını yapmış. Bu kişiyle ilgili lütfen hissettiğiniz, çevrenizde böyle bir kişi varsa bir sihir, bir e, negatif enerji hissediyorum bu hane içerisinde. Salon kısmında oturamıyorsun, daralıyorsun, sıkılıyorsun. Böyle Kabuslar da görmüşsün. Aslında bazı şeyleri hissetmişsin sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Ama hiçbir şey yapamamışsın. Elin kolun bağlı kalmış ama eşin, eşin, eşinle ilgili bir davanız da var. Hakkını alacaksın ama bir konuşma olacak. Bu haneyle ilgili bir çalışma yaparsanız, bunun bilincindeyseniz, sebebinin bu olduğunu hissediyorsanız bir çalışma yapacaksınız. Bir çalışmanız var. Bir çalışma olacak sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Bir toparlanma olur. Çünkü eşiniz sizi seviyor ama istemsiz bir hareketleri, bir davranışları var. Ama bu çocukları çok etkiliyor. Biri haneden başka bir yere gitmek istiyor. Belki bu şehir dışı ya da yurt dışı olabilir mi? Artık sizin e, sorunlarınızdan sıkılmış, bu durumlardan sıkılmış, bunalmış, gitmek istiyor. Evet, yani çok kavgalar etkilemiş bu çocuğu ve hayatını da etkileyecek gibi gözüküyor şu an. Siz bununla bir konuşacaksınız. Bu durumu fark ediyorsunuz. Evet sevgili arkadaşım Oğlak, küs olduğunuz, yani aranız limoni böyle. Bir barışma var mı? Ee, belki de incir çekirdeğini doldurmayacak bir sıkıntı. Bu kişi senin gönlünü alacak. Senin duan, bak senin duan sana doğru geliyor. Kısmetiyle geliyor bu kişi. Sen şu an ağlıyorsun. Gözlerin şişmiş artık ağlamaktan, çok üzülüyorsun. Yani gerçekten sevdiğin için, değer verdiğin için, emek verdiğin için aranızda bir mevzu geçmiş. Değersizliği mi hissettirmiş ya da çok mu ketum davranmış, seni çelişkiye mi düşürmüş ama bir barışma var. Ex partner ne düşünüyor diye merak eden, aklımdaki kişi ne düşünüyor diye merak eden sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Ekim ayı sizinle ilgili bir gelişmeler olabileceğini hissediyorum. Sizinle iletişimi kopardığı için üzgün ama bu acıyı derinden yaşıyor bu kişi. Kararı kendi almış ya da kararı almasına sebep olanlar olmuş ama bir pişmanlığı var. Şu kafasındaki takıntılı huyundan vazgeçemiyor. Egolu bir kişi bu biraz, kibirli böyle. Ateş grubu olarak hissediyorum bu kişiyi ama yükseleni toprak grubu hissettim. Ve çok karışmış. Yani sorunlar birbirine çok karışmış ama bu kişi kendi verdiği için bu karardan da pişman. Bu şekilde sadece sana yaklaşamıyor. Neden? Çünkü sen ona bir duvar örmüşsün. Sen hayır diyorsun. Daha önce böyle bir adım atmaya da kalkışmış ya da haber mi göndermeye kalkmış. Bu kişi yaptığı seçimden dolayı çok zorlanıyor. Pişman. Ve hatasını gerçekten anlamış. Büyük bir hatası olmuş bu kişinin size karşı. Öyle de hissediyorum. Yapmasaydım, etmeseydim diyor. Affeder mi, affediler mi? Böyle bir sorguluyor. Böyle bir bilinç altında sürekli bu durumlar. Bir de bir kişiyle konuşuyor. Size biriyle haber de gönderebilir aracı olması için. Affetmeniz için bu kişi. Yani şu anki hayatında biraz dağınık bir enerji. Kendi hayatı, kendi işiyle biraz dağınık bir enerji var. Bir mucize, bir şans istiyor. Sen izin verir misin, kabul eder misin? İnan senin vicdanına kalmış bir şey. Çünkü senin de inadın tuttun mu tutar.
Ama davanda haklısın. Ama ona sorarsan biraz sen çok üstüne gittin, sen çok kıskandın, sen çok sorguladın olur. Biraz da bu kişi hata da yapmış ama özgürlüğünden de kısıtlanmaktan da bir kaygı yaşamış. Böyle bir karma enerjiye girmiş bu ex partner, e, aklındaki kişi eski eşin de olabilir. Lütfen kendinize uyanı alın. Evet, geçmişinde bu kişi ciddi bir e, sıkıntı mı yaşamış? Ya evlenmiş, ayrılmış mı? Ya da birini mi çok sevmiş de böyle bir hep birilerine bakarken herkese ama hep bir soru işareti olan bir kişi. Acaba, acaba, acaba. Ama sen de çok dikkatlisin. Sen de her zaman karşındaki kişilere karşı çok dikkatli bir Oğlak Burcu'sun. Evet, ilişkisi olan sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, nişanlı olabilirsin, sözlü olabilirsin ya da artık gün alındı, <clears throat> gün sayıyor olabilirsin. Lütfen hikayeye uyan kısmı al. Ama şu an aranızda bir e, enerji, negatif bir enerji sezinliyorum. As- Aslında gönüller bir, sevgiler bir ama biraz kararsızlık içerisinde olan sensin. Aklında bir soru işareti var ama bu soru işareti gelecekle ilgili. Bir kaygı duyuyorsun. Ama bir ailesiyle ilgili bir tartışma mı yaşadın? Bunun ailesinden biri sana bir şey mi söyledi? Biri soğuk mu davrandı da senin kafan bu kadar karıştı? Bir düşünce, böyle bir kıtlık var ortada. Şu an içini kemiriyor bu durum. İlişkinle ilgili böyle bir güzel düşüncelerin olurken bir de gelecek kaygısına da düşmüşsün ama. Güzel ve uyumlu bir çiftsiniz ama aranızda biraz sıkıntılar var. Geçmişte yaşadıkların senin de var. Yani sen de ciddi bir sıkıntı yaşamışsın geçmişin ama acaba korkuların mı var? Evlenirsek nasıl oluruz? Acaba iyi olur muyuz? Onun tarafı nasıl olur? Biz nasıl oluruz? Aranızda sosyal farklılık mı var? Kültür farklılığı mı var? Bir şeyler var ama aranızda. Ama enerji ve sevgi güzel. Biraz da zıtlaşıyorsunuz, inatlaşıyorsunuz ama aslında hayırlı bir yola çıkıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Bir konuşmalar oluyor. Gelecekle ilgili konuşulacak ama onun bir de mevzusu var. Bir para mevzusu, bir de bir mahkeme, hukukla ilgili bir sıkıntısı var. Bunu da bir çözmenin, çözememenin de bir can sıkıntısı mı var ama bunlarla ilgili bir aydınlanma, bir gelecekle ilgili konuşma olacak inşallah. Çünkü gelinliğin artık e, hazır. Sen ileriye yönelik bir planın içerisine girmişsin ya, bu yola çıkıyorsun sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Şu negatif enerjinizden ben de tıkanıyorum, etkileniyorum böyle. Hatta yutkunmakta da zorlanıyorum. Çünkü bu nazar, bu sihir, bu negatif enerji, karma enerjiler beni de kilitliyor. İnşallah gözü olan hanenizden soğusun, hanenizden uzaklaşsın. İnşallah hayırlısıyla. Uzaktan gelen var, uzaktan gelenleriniz de var hatta. Kalabalıklar var, muhabbetler var, sözler var. Bir davetler var ama bu Kur'an daveti gibi, bir mevlüt gibi bir şey mi olacak? Böyle bir toplanıyorsunuz.
Burada güzel, hoş ama bir de bir kişi var, bir tartışmaya sebep olacak, bir lafı bir sözü olacak bu hanenin içerisinde. Hanede bir hasta var, sürekli hastayım, kendimi iyi hissetmiyorum, yorgunum diyor. Ee, hem tabii ki hasta ama hem de nazar hasta etmiş bu kişiyi sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, planlar var ileriye yönelik. Hedef koymuşsun ama bu yurt dışı kapınla ilgili buraya gitmek istiyorsun. Yani birçok kişiyle konuşmuşsun. Benim dediğim olacak. Bu yıl sonu diyorsun, yılın başı da olsun diyorsun ama ben buraya gideceğim. Buraya gerçekten gidiyorsun. Gittiğinde e, kariyer için gitmek istiyorsun aslında. Eğitim için gitmek istiyorsun ve buraya gideceksin Allah nasip ederse. Orada bir kişi var iletişimde olduğun. Oradan da sana destek olacaklar. Bu yol sana açılıyor. Ama şöyle bir durum var. Biraz zorlanıyorsun, biraz darlanıyorsun. Biraz belki maddi konuda bu zorluk, bu darlık ama sen buraya gidiyorsun sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Haneye yeni bir bebek mi katıldı? Allah analı babalı büyümeyi nasip etsin sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, bir de bebek haberi geliyor haneye. Bir de uzaktan bir haber daha geliyor. Şenlik, böyle nasipli bir haber. Büyük ihtimal evlilik haberi. Davetler var, yola çıkmalar var. Bu yola giderken dikkat edin, aşırı nazar var. Bu yolda aksilik, bu, ara, bu yolda biraz araba arızalanabilir, siz hastalanabilirsiniz. Dikkat edin. Mide, safra ve baş ağrıları. Biraz sizi bu dönem eklem ve kas ağrısı, şu diz kapaklarınızda bir ağrı oluşuyor. Bazen nefesiniz darlanıyor gibi hissediyorsunuz ama Ekim ayında bir de e, iltihabi hastalıklara karşı biraz tedbirli olun. Bağışıklık sisteminiz biraz zayıflamış olduğunu hissediyorum sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. İnşallah sizlere bol şans diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.